Bir çoban düşün. Adı Santiago. İspanya'nın küçük bir köyünde tek dostları koyunları. Ama kalbinin derinliklerinde bir ses var. Ona sürekli fısıldayan bir ses. Git ve kendi hazineni bul. Bir gece rüyasında Mısır piramitlerinin yanında gömülü bir hazine görür. Rüya o kadar gerçek, o kadar güçlüdür ki tüm hayatını geride bırakır ve kendi kaderini bulmak için yola çıkar. Yol boyunca karşısına insanlar çıkar. Bir kral ona kişisel menkıbeden bahseder. Bir cam satıcısı ona sabrın gücünü öğretir ve bir simyacı ona evrenin dilini. Santiago anlamaya başlar. Gerçek hazine altın ya da mücevher değil, insanın kendi içinde saklı o ışık. Kendi yolunu bulma cesareti. Çölleri aşar, fırtınalara direnir, defalarca yanılır ama her defasında kalbini dinler. Ve en sonunda aradığı hazineyi bulduğunda fark eder ki o hazine hep oradaydı. Kendinde, kendi toprağında, kendi kalbinde. Simyacı bize şunu fısıldar. Evren gerçekten bir şeyi bütün kalbinle istediğinde onu sana getirmek için işbirliği yapar. Yeter ki sen gitmeye cesaret et.